İnnemâ yuridu şeytan. Muhakkak ki şeytan şunu ister. Ey yurga'a beynekumul adavete vel bagdâe fil hamr vel meysir. Şeytan içki ve kumar ile aranıza düşmanlık, adave düşmanlık demektir ve kin sokmak ister. Ve yasuddekum an zikrillahi ve anis saleh, ve sizi Allah'ın zikrinden yani Kur'an'dan ve genel manada Allah'ı zikretmekten ve salattan yani namazdan alıkoymak ister. Fehel entum muntehun. Vazgeçtiniz değil mi diyor Cenab-ı Hak. Bu ayet-i kerimede neyi görüyoruz? Allah içki ile, kumar ile şeytanın aramıza düşmanlık sokacağını, kin sokacağını söylüyor.